Dört kaplumbağa pikniğe çıkmaya karar verirler. Erzakları hazırlayıp yola koyulurlar. Bir yıl, iki yıl, beş yıl, on yıl derken otuz yıl sonra piknik yerine varmışlar. Hemen erzakları çıkartmışlar. Gazozlar, yiyecekler, içecekler her şeyi ortaya sermişler. Ancak gazozlar şişe gazozmuş ve açacak yokmuş, unutmuşlar. Tek çözüm birinin eve gidip açacağı alıp gelmesiymiş. Doğal olarak aralarındaki en genç kaplumbağayı seçmişler. Genç eleman, giderim ama bir şartım var demiş. Şartın nedir diye sormuşlar. Buradaki yiyeceklerin hiçbirine ben gelinceye kadar dokunmayacaksınız. Diğerleri de bunu kabul etmişler. Genç eleman yola çıkmış. Aradan bir yıl, on yıl, yirmi yıl geçmiş. Bu arada yaşlı kaplumbağalardan birisi fenalaşmış. Ölmek üzereymiş. Arkadaşları ne yapsa faydasız. Kaplumbağanın son dileği olup olmadığını sormuşlar. O da şöyle söylemiş. Gerçi genç kaplumbağaya söz verdik ama şuradaki sarmalardan bir tanesi yesem olur mu demiş. Diğerleri de hasta olduğunu göz önüne alarak kıramamışlar. Tamam kardeşim ye demişler. Sarmalardan birini vermişler. Tam yiyeceği sırada kaplum, e, çalılıkların arasından genç kaplumbağa fırlamış ve gitmiyorum amına koyayım işte gitmiyorum sözünüzde durmadınız demiş.